Ne maske, ne yasak, ne korku, ne de kapalı tek bir okul. KORONA'YI yasak koymadan yenen İsveç'ten notlar. Doğan Satmış. Bütün dünya koronavirüsle yatıp kalkarken bir ülke var ki tamamen farklı bir durumda ve psikolojide. Burası İsveç. Bu ülke pandemi başladığından beri ne sokağa çıkma yasağı ilan etti, ne okulları kapadı, ne maske zorunluluğu getirdi. Hiçbir şey yapmadı. Sadece hijyene dikkat edin, elinizi yıkayın, biraz mesafeli durun dediler, o kadar. Peki sonuç nasıl mı oldu? Bir gazeteci olarak bunu gidip yerinde incelemeyi çok isterdim. Ama bir euro dokuz Türk lirasına yaklaşmışken emekli bir gazeteci olarak gidip bunu inceleme olanağım pek yok. Ama benim yerime bunu İngiliz Daily Mail gazetesi muhabiri Dominic Sandbrook yaptı. İngiliz meslektaşım İsveç'e gitti, izlenimlerini gazetesinde uzun bir haberle kaleme aldı. Ben de onun notlarını sizin için Türkçe'ye çevirdim. İsteyen İngilizcesine de bakabilir tabii ki. Dominic doğal olarak ülkesi İngiltere ile İsveç'i karşılaştırmış, onun İngiltere dediği yerleri siz Türkiye diye okuyabilirsiniz. İşte Dominic'in kaleminden İsveç'in korona ile mücadelesi. Koronavirüs sebebiyle İngiltere ekonomisi iki bin yirminin ilk üç ayında yüzde yirmi küçüldü. Bu, Amerika ve Almanya gibi diğer sanayi ülkelerine göre çok daha kötü bir düşüş oldu. Uzmanların çoğu İngiltere Merkez Bankası'nın işsizliğin yıl sonuna kadar iki buçuk milyonu bulacağını öngördüğünü hatırlatıyor. Dolayısıyla en kötüsünün henüz gelmediğine inanıyor. Ve belki bu bile çok iyimser olabilir. Korkunç tahminlere, ekonominin yine çalışır duruma gelmesine olan ihtiyaca, ölüm oranlarındaki düşüşe ve hastaneye yatanların sayısındaki azalmalara rağmen İngiltere'nin bazı bölgeleri hala olumsuz bir felçle boğuşuyor. Şehir merkezleri terk edilmiş halde. Banliyö trenleri boş ve sadece çok az sayıda personelle çalışan ofisler açık. Sonuç olarak sayısız dükkan, bar, restoran ve kafe yeniden açılma zahmetine girmedi ve belki de bir daha hiç açılmayacak. İngiltere'de tüm bunlar yaşanırken iki hafta önce üç Ağustos'ta İsveç'in başkenti Stockholm'e giden uçağa ailemle bindim ve orayı görmeye gittim. Çünkü bizim ülkelerde bu olumsuzluklar yaşanırken İsveç yöneticileri ilk günden beri dükkanları, ofisleri baştan sona açık tutmuş, çocukların okula gitmesi konusunda ısrar etmiş ve hala maskeyi zorunlu hale getirmemişti. Yine de endişeliydim. Çünkü bazıları özellikle sol çevrelerde İsveç'e distopik bir afet bölgesi olduğu algısı vardı. Sanki sokaklar gömülmemiş cesetlerle doluymuş gibi bu ülkeye saldırıyorlardı.
İsveç'in koronavirüs stratejisinin mimarı Anders Tegnell adında yumuşak huylu bir devlet epidemiyoloğu, Avrupa'nın en tartışmalı adamlarından biri haline gelmişti. Başından beri zorunlu sokağa çıkmanın zaman kaybı olduğunda ısrar eden Tegnell, İsveç'in bir pandemi için köklü bir planı olduğunu ve buna bağlı kalacağını söylemişti. İnsanlar duyarlı olmalı, ellerini yıkamalı, toplu taşıma araçlarından uzak durmalı ve güvenli bir mesafede durmalı ama hepsi bu kadar. Ona göre okulları kapatmak anlamsızdı. Sınırları kapatmak gülünçtü. Maskeler büyük ölçüde zaman kaybıydı. Mağazalar ve restoranlar açık kalmalıydılar. Onunla görüşenler İsveç'in Almanya, Fransa ve İngiltere'yi kilitlemek için neden takip etmediğini sorduğunda Bay Tegnell'in sağlam bir cevabı vardı. Diğer ülkeler paniğe kapıldı diyordu. Ancak panikleme İsveç tarzı değildi. Virüs yayılırken, ölüm oranları artarken ve İtalya ve İspanya'daki hastaneler bunalmışken İsveç yine de aynı silaha sarılıyordu. Yasak ilan etmek yasak. Sonuçlar mükemmel değildi. Stockholm'e indiğimde ölüm oranları yüz binde neredeyse elli yedi idi. Bu da komşu İskandinav ülkelerinden çok daha kötüydü ama yine de İsveç'in ölüm oranı Belçika, İspanya, İngiltere ve İtalya'dakilerden hala daha düşüktü ki bu ülkelerin hepsinde sokağa çıkma yasağı uygulandı. Bu arada Türkiye'deki ölüm oranı yüz binde yedi nokta dört idi. Peki ben ne yaptım? Bu çok kolay. İngiltere'nin olumsuzlukları, paranoyaları, inlemeleri ve tartışmalarından sonra İsveç'te marketleri dolaştım. Bize göre her şey çok pahalı ama yine de dükkanların dışında kuyruk yoktu, maskeler yoktu, genel olarak atmosfer rahattı. Ve oğluma dondurma almak için kuyruğa girdiğimde evimdeki yaşadıklarım aklıma geldi. Çelişki beni şaşırttı. Çoğu insan gibi sokak yasaklarının bu kadar uzun süreceğini ya da sonuçlarının bu kadar felaket olacağını hiç düşünmemiştim. Hava güzeldi. Parklar ve kafeler güneşin tadını çıkaran ailelerle doluydu. Belki dükkanlar bir yıl öncesine göre biraz daha sessizdi ama yeterince meşguldüler. Restoranlar öğle yemeği için hazırlanıyordu, insanların ruh hali rahat ve mutluydular. Ve hiç kimse, evet hiç kimse maske takmıyordu.
Arabamız beş metre yakınına geldiğinde kimse dehşet içinde geri çekilmedi. Bugünlerde İngiliz süpermarketlerinde kural haline gelen, koridorda başka biriyle karşılaşınca kimse yolunu değiştirmedi. İsveçliler için yaz hayatı normal bir şekilde devam ediyor. Belki de insanlar yabancılara normalde yapacaklarından biraz daha fazla mesafe veriyor ama o kadar mantıklı, o kadar sağduyulu ki zar zor fark ediyorsunuz. Muhteşem Stockholm adalarında kano yapmaya gittiğimizde rehber, yabancı turist sayısı düşmesine rağmen buraların hafta sonları tamamen dolu olduğunu söyledi. Benzer şekilde güzel bir ada olan Gotland'ı ziyaret ettiğimizde tatil sezonu tüm hızıyla ilerliyordu. Restoranlar doluydu ve yer bulmak için genellikle bir rezervasyona ihtiyaç vardı. Evet, girişte el dezenfektanı teklif edildi ama o kadar. İsveçlilerin çoğu mükemmel İngilizce bildiğinden sık sık insanlara tüm bunları ne yaptıklarını sorduk ve cevaplar hep aynıydı. Evet, virüs için üzgünler ama istisnasız yasaklar olmadığı için mutlular. Stockholm'e vardığımız üç Ağustos günü sadece bir İsveçlinin Covid on dokuzdan öldüğü bildirildi. Ertesi gün ölü sayısı üçtü. Ertesi gün on üçtü, sonra altıya düştü. Öyleyse mesela benim memleketim İngiltere, İsveç örneğini takip etmeli mi? Gerçi İngiltere'nin nüfusunu neredeyse yetmiş milyon iken İsveç'in on milyonuna göre daha yoğun. Belki de geçici de olsa İngiltere'de bir süreliğine yasaklara ihtiyaç olurdu. İlk üç ayda İsveç ekonomisi yaklaşık yüzde dokuz küçüldü. İngiltere'dekinin yarısından az. Çocuklarımız evde kaldı, onlarınki okula gitti. İşlerimiz kapandı, onlarınki açık kaldı. Sosyal ve kültürel yaşamımız durma noktasına geldi, onlarınki devam etti. Bazı makul kısıtlamalarla. İsveçli bilim adamları bir plan hazırladılar ve hükümetleri bunu sakince izledi. Taktiklerine yönelik uluslararası eleştiri arttığında bile İsveç sakin kaldı. Planı yapan epidemiyolog Tegnell, paniklemenin, kalabalığı memnun edecek jestler yapmanın ve ekonomik intihar etmenin bir anlamı olmadığını tekrar tekrar tekrarladı. Belki de Bay Tegnell'in yaklaşımı işe yaradı çünkü İsveçliler ciddi, mantıklı, yasalara saygılı, bireysel sorumluluğa inanan ve kendi kendilerine davranacaklarına güvenebilecek bir grup. Bunu yine buradaki sahnelerle karşılaştırın. Önce panikle tuvalet kağıdı satın alımı, sonra süpermarket koridorlarında ve otoparklarda yaşanan yumruklar, güney sahili plajlarındaki absürt kalabalıklar, hatta bir pandeminin rant ve çılgınlık için ideal bir zaman olduğunu düşünen ırkçılık karşıtı anarşist çeteleri bile.
Britanya'daki ölü sayısı ne kadar trajik olsa da ilk tahmin olan kötümser bir tahmin olan iki yüz elli bine yaklaşmadı. Hatta ölüm oranı aylardır düşüyor. Nisan ayındaki zirveden bu yana yüzde doksan beş düşüş yaşandı. Koronavirüs zayiatı artık grip ve zatürre kaynaklı ölümlerden altı kat daha düşük. otuz bir Temmuz'a kadar olan haftada İngiltere ve Galler'deki ölümlerin sadece yüzde iki nokta ikisi Covid'den kaynaklandı. Çocuklar virüsten muzdarip görünmüyor veya çok fazla yaymıyor. İngiltere'de Covid'den yalnızca bir sağlıklı çocuğun öldüğü biliniyor ve dünya çapında bir çocuğun virüsü bir öğretmene verdiğine dair kaydedilen tek bir vaka yok. Kimin en büyük risk altında olduğunu biliyoruz. Çok yaşlılar, çok şişman olanlar, Karayipler ve Asya kökenli insanlar veya diyabet ve akciğer hastalığı gibi altta yatan sorunları olanlar. Ayrıca sağlık ekibimiz hastalığı tedavi etmede ve yönetmede çok daha iyi hale geldi. Çok uzun zamandır paranoya tarafından yönetiliyoruz. Ancak ekonomik mantık ve saf sağduyu bir dakika daha böyle kalmamanız gerektiğini söylüyor. Şimdi öncelik işletmenin motorlarını yeniden başlatmak ve ekonomiyi yeniden inşa etmek olmalı. Hayat her zaman bir risk unsuru içerir ve mantıklı olduğumuz sürece normale dönmemiz ve kendimizi ulusal korkumuzdan kurtarmamız gerekir. Gerçek şu ki çoğumuz için son birkaç ay gerçekten uzun bir tatil oldu. Ama yaz neredeyse bitmek üzere ve ekonomi yaşam desteğinde. İşe dönme vaktimiz geldi.